Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta The Clone bir şey bir şey oynuyoruz. Artık adını unuttum. The Clone yazarsanız zaten çıkar. Katil oyunu. <clears throat> Ee, hangisine oy versem? The Caverns'e vereceğim. The Caverns Close diye. Hmm. Oy oy. Para para. Neyse, oyumu verdim ben. Bakalım kim katil. Aha, Philip dörtmüş. Katil olan. Of. Bu haritayı çok bilmiyorum. Efendim. Tamam anne, video çekiyorum, bir dakika. Nereye saklansam? Nereye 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 nereye? Nereye sak? Tamam anne, videodayım. Aha, burası çok iyi. Katil burada duruyor. Tamam. Şöyle arkaya basalım. Arkadaşlar. Ay. Roblox güzel mi? Yoksa kötü mü? İzle. Aha. Ne yapıyorsun kanka ya? Anan kötü oyuncuymuş. Orada mı duracak? <clears throat> Hadi hareket et. Huhu. Arkadaşlar katil noob'muş. Ben katilin yanına gidiyorum. Noob katil. Katil noob çıktı. Buraya enişte mi vardı be? Katil merdivenden iniyor mu? Yok. Durduğu yerde duruyor. Hemen çıkalım bakalım. Kendime de o kadar çok güvenmiyorum da. Hala duruyor mu be?
Neyse. Gidelim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor la o? Bip. Neyse inelim biz. Bak geliyor lan. Geliyor. Hayır. Git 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 git. Koş. Koş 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 koş. Benim peşimden de geliyor. Hayır. Hayır. Git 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 git. Ya. İlk başta orada duruyordun. Ne oldu? Allah, katil bizi kandırmış. Daha oynamayı bilmiyor. Orada kaldı iki dakika. Neyse. Hadi arkadaşlar, katil noob. Anne tamam videodayım. Bir dakika. Arkadaşlar daha kahvaltı yapmadık. Sabah sabah video çekiyorum. <laughs> Orada kol vardı. Görmedin mi cidden? Arkadaşlar katil noobmuş. Yorumlara herkes noob katil yazsın. Herkes noob katil yazsın yorumlara. Oha kaç kişi hayatta kalmış be. Tek ben olmuşum. Hmm. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Neden videoyu bu kadar kısa yaptım siz anlamışsınızdır. Annem kahvaltı yapacağız dayımı çağırıyor. Neyse e, diğer videoda iki tur oynuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.